Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti 4. Büyük Kongresi'ni gerçekleştirdi ve mevcut Genel Başkan Müsavat Dervişoğlu tek adaydı yanılmıyorsam, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Parti içinde herhangi bir bölünme olmadı ve Müsavat Bey'in önderliğinde İYİ Parti yeni bir sürece giriyor.
Hı hı. Yok yok olmadı.
Kayseri'de de ciddi manada bir genel merkez ağırlığı olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
İşte Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu aslında Kayserili.
Evet.
İşte rahmetli Alparslan Türkeş'in kızı Ayyüce Türkeş babadan Kayserili vekil.
Hı hı.
Yine GİK'ten devam eden üyelerimiz var. Önceki dönemden Sayın Kazım Yücel aynı şekilde GİK'te devam ediyor. GİK'e yeni dahil olanlar var. Kayseri ağırlığı genel merkezde gerçekten çok fazla. Gittiğimiz zaman bunu Ankara'da biz çok net görüyoruz.
Evet.
Hem kongreyi hem genel merkezdeki Kayseri ağırlığını değerlendirecek olursanız neler söylersiniz?
Tabii. Yani kongremizde genel başkanımız kendi listesini oluşturdu. Çünkü şimdiye kadar hani ikili adayla gelinmiş ya da üçlü adayla yarışarak gelindiğinde oluşan listelerde bir tık daha kaygılar vardır. Ne kaygısı? Seçimi kazanma kaygısı. İşte delege yoğunluğuna göre insanlara belli bir şekilde yönetimde yer vermeniz gerekiyor. Ama tek aday olduğunuzda tek söz sahibi sizsiniz. Bu sefer çalışmaya yönelik, vatandaşın teveccühüne yönelik bir yönetim listesi oluşturabiliyorsunuz. Müsavat Başkanı da bunu oluşturdu. Ben bu konuda hani GİK'e girenlerle alakalı kendi partimizin içerisinde de olumlu olumsuz bir takım yorumlarla karşılaşıldı. Çok değişik, hiç genel başkan duysa tepki vereceği yorumları duyduk biz mesela. Bu konuda GİK'e girdiyse milletvekili adayıdır gibi bir yargı oluşmuş bazı insanlarda. Geçenlerde Yasin Öztürk Vekil geldiğinde dedi ki teşkilat başkanımız, yeni teşkilat başkanımız ve ben çok beğendim kendisini. Tabii önceden de takip ettiğimiz, bildiğimiz bir insan ama teşkilat başkanlığı kendisine çok yakıştı. Bizim böyle biraz daha nasıl söyleyeyim masaya yumruğu vuracak projeleri olan eski kafatasçı bir yapıdan ziyade nasıl olursa olsun neliye nesliye dokunayım tarzından ziyade olması gerektiğinde gereken hani kangreni kesip atacak, gerektiğinde çalışmayı teşvik edecek çalışmaları olan vizyoner birisi, yenilikçi birisi. Kendisini ben gerçekten çok beğeniyorum bu açıdan. Söylediği bir cümle var. GİK'te olmak şey değildir. Hani kesinlikle bir tercihten ziyade aynı zamanda sobaya yakın olan daha çok yanar, dikkat gerektiren bir durumdur. İnsanlarda şu algı oluşmasın, GİK'e girdi, vekillikte birinci sıra bu. Bu bizde yok dedi. Yani bizim için aynı zamanda hani baş danışmanlarımız var, GİK üyelerimiz var, vekillerimiz var. Hepsi bizim için çok kıymetli ve Kayseri'de biz 2'yi 3'ü almak için bunların hepsini bir araya getirmemiz, çalışmalarımızda bunların hepsini bir arada boy göstermeleri, beraber yer almaları lazım. Şu anda Yasin Öztürk vekilimiz de bu yönde çalışıyor. Bütün teşkilatlar birlik beraberlik içerisinde olmalı. Genel merkezdeki isimler birlik beraberlik içerisinde olmalı. Teşkilat başkanımızdan özellikle biz çok memnunuz. İnşallah çalışmaların da biraz daha kurumsallaşıyoruz da. Aslında İYİ Parti son dönemlerde çok ses getiren bir parti ama sanki 100 yıllık bir partinin yapmış olduğu hatalara baktığınızda Ya da AK Parti 26 yıldır iktidarda olan bir parti, yani 20 küsür yıldır belediyeleri saydığınızda 30 yılı geçen bir iktidar dönemi var, geçmişi var.
Geçmiş var.
Ama bunların bu kadar hatalarıyla beraber İYİ Parti en ufacık bir dili sürçse sürekli olarak bombardımana tutulan bir parti. Halbuki 8 yıllık bir partiyiz. Ve biz şu anda kurumsal bir yapı da oluşturuyoruz. Birçok partide olmayan sistemler getiriyor şu anda mevcuttaki divan başkanlarımız. Ve ben şeye inanıyorum. Yani bizim Talas olarak düşüncemiz hiçbir zaman genel merkezin havasıyla gidelim biz de işte seçime çıkıp oy kazanalım, oy alıp da seçim kazanalım kaygısı hiçbir zaman olmadı bizde. Beklentisi de yok. Ben aksine yıllardır, 8 yıldır bu partideyim. En baştan beri savunduğum şey teşkilatlar genel merkezi beslemeli. Biz sahaya çıktığımızda aldığımız verileri şimdi faaliyet raporu haline getiriyoruz. Geneldeki sorunlar, yereldeki sorunlar, vatandaşın genelden beklentileri, yerelden beklentileri ve buradaki biz oluşturmuş olduğumuz raporları genel merkeze ilettiğimizde kendilerine bir done oluşturacağız. Gerekirse oradan kürsüden konuşulabilecek bir projeler üretilecek. Hem de seçime yönelik bu çalışmalara biz vatandaşın tutumunu, insanların beklentisini bütün ben bunu Talas olarak yapacağım ama bütün herkesin yapmasını sağlayacak olan da şu anda bir teşkilat başkanımız var. Onun da düşünce yapısı bu yönde. Mesela biz şimdi bütün partilerimizin doğum gününü kutluyoruz, kimisini arıyoruz ya da ayda bir mesela doğum günü pastası yapıp çağırıyoruz özellikle aktif olanları. Mümkün mertebe bir faaliyet, bir hareketlilik getirdik. İşte faaliyet raporları oluşturuyoruz. Çalışmalarımız var. Parti, önce Öğretmenler Günü'nde önce partideki öğretmenlerimizin doğum günlerini kutladık. Parti içi çalışmalarımız daha birçok faaliyetimiz var. Yasin Vekil'in söylediği bunu yapacağız, şunu yapacağız dediği şeylerin çoğunu biz 3 aylık dönemimizde yaptık aslında ve yapıyoruz. Bu bizim için de aynı zamanda güzel bir çalışma. Yeni divanımız çalışır olacak. Sağ olsun Genel Başkanımız bu açıdan çok güzel bir sistem oluşturdu. Divanı güzel. GİK'te de merkez sağ ve milliyetçi kesimi bir arada dengeleyen bir sistem oluşturdu. Yine danışmanlarının hani bir kısmını atadı, bir kısmını da atamaya devam edecek. Ama ben şuna da inanıyorum. Ben Talas İlçe Başkanı olarak bile kimisine görev verdik. Kimisi gerçekten hak ederek aldı, kimisine seçim için verdik. Kimisine de çok yakın gördük, görev vermedik. Çok yakın görüp görev vermediğimiz abilerimiz var bizim teşkilatta yıllarca emeği geçmiş. Hak ettiğinden bir tık üzerinde görev verdiğimiz kişiler bunun altından kalkacak mı diye bakıyorum. Onun sorumluluğu daha ağır. Ya da görev vermedik, küsecek mi, gidecek mi, çalışacak mı diye bakıyorum.
Hı hı.
Ve çalışıyorsa benim gözümde diğerlerinden daha üstte. Çünkü görev verilmediği halde çalışan birisi sırtını daya sonuna kadar yol yürü.
Değil mi?
Bizler yol yürüyeceğimiz insanları belirliyoruz. Ben bunu hani Türkiye kapsamında bir Talas ilçede, 180 bin nüfuslu bir ilçede, 800 üyesi olan bir teşkilatın bir ilçe başkanı olarak bunu yapıyorken genel başkanımız Türkiye genelinde partimizi birinci parti çıkarmak için çalışırken Görev vererek denediği gibi görev vermeden denediğini de düşünüyorum bazı insanlara. O yüzden bizim hiçbir başkanımızın küsmeden, kırılmadan ya da havaya girmeden birlik beraberliği sağlayarak çalıştığı sürece özellikle bu işte terörsüz açılım olsun, Epstein davaları biliyorsunuz sürekli olarak ülkenin bu kadar ekonomik açıdan, sağlık açısından, adalet açısından her alanda yerin dibini gördüğü bir yerde en avantajlı partinin de İYİ Parti olduğuna inanıyorum. Bu süreci yürütmek için de Kayseri genelinde GİK'e girsin girmesin, danışman olsun olmasın, divanda olsun olmasın hepsinin birlikte güzel bir uyum içerisinde çalıştığında gerek Kayseri'de gerek Türkiye'de ses getirecek bir yapımız olduğuna inanıyorum.